Pandemi süreci iş hayatımızı tamamen değiştirdi. Uzaktan çalışmanın rahatlığını ve verimliliğini keşfettik. Kaçınılmaz olan değişim geldi çattı. Artık yeni düzen, yeni zorlukları da beraberinde getirdi. Evde çalışma masası, çalışma odası, çalışma sandalyesi, hızlı bir internet, güçlü bir laptop, tablet ya da telefona olan ihtiyacı fark ettik. Aynı zamanda evden çalışırken sessiz ve izole bir ortamda arar olduk. Dışarıda kafeden çalışalım dedik. Gürültüden konuşamadık. Zoom'da toplantı yaparken insanlardan çekindik. İnternet yetti yetmedi derken canlı görüntüler dondu. Vesikalıklarla konuşur olduk. Biz uzaktan çalışanlar zorlanır olduk. Güvenli, konforlu ve dilediğiniz zaman çalışabileceğiniz Özgür Ofis PODA'yla uzaktan çalışmanın tüm zorluklarını aşın. Tıpkı Ayşe'nin yaptığı gibi. Ayşe arkadaşlarıyla buluşmak üzereyken bir saat kullanabileceği temiz, sessiz, konforlu ve hızlı internet erişimi olan bir çalışma alanına ihtiyaç duyar. PODA uygulamasına girerek kendisine en yakın PODA ofisini bulur ve rezervasyonunu tamamlar. Ve UV ile sterilize edilmiş sadece kendisine özel çalışma alanında çalışmaya başlar. İşte bu kadar kolay. Yeni dünyanın çalışma ihtiyaçlarına göre tasarlanmış Özgür Ofis PODA şimdi dünyaya açılıyor. Sen de PODA'yla sana özel alanda çalışmanın keyfini her yerde yaşa.